Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar videomu geçmeden önce herhalde kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın başarılı oyuncu Alp Nabruz ve güzeller güzeli Ayça Çarşı'nın Turan'ın harika fotoğrafları geldi arkadaşlar ben de bu görüntüleri hemen videomda düzenledim umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun iyi seyirler diliyorum Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.